Herkese selamlar, ben Melek Casino Yenilmezler kanalına hoş geldiniz. Yine bu zamana kadar hiç beraber oynamadığımız bir oyuna karşınızdayım. Bugün Aviator oynayacağız. Şöyle ben iki bahis aldım, 700'er TL olmak üzere. 8600 TL'lik de bir bakiyemiz vardı. Yani biraz gitmek istiyorum ama öncelikle diyorum ki şu sol tarafın bahsini bozalım. Sonra biraz sağı bekletelim. Hatta şunu bozdum gitti. Gidelim mi biraz daha? Bence gidelim. Riske edecek bir durum yok. Ama her anda basabilirim. Bastım gitti vallahi. Yani biraz daha gidilebilirdi ama tam zamanında basmışım bence. Çok iyi. Çok iyi başladık. Karımızı aldık. Hadi bakalım. Böyle devam edelim. Güzel oldu. Baksana daha ilk turdan kasayı uçurduk. İkisini de bastım arkadaşlar. Çünkü yani o kadar X'in ardına hemencik 1x'te uçup gider diye düşünmüştüm ve düşündüğüm gibi de oldu. Bence yine zamanında bastık. 2x'te zaten uçtu gitti. Şimdi bir tur bekleyeceğim. Yine böyle 1x'lerde falan uçacağını düşünüyorum. Sonraki tur alalım bahsi. İnşallah şimdi gideceği gelmez. Şimdi o bak nasıl tahmin. Var ya ama 10x'lere 20x'lere gitseydi nasıl içimde kalırdı, nasıl ahvah ederdim. Yine iki bahisi aldık. Yani değiştirmeden 700'den gitmeyi düşünüyorum şu an. Vallahi yine bu sefer erken aldım. Niyeyse böyle düşecekmiş gibi geldi şu uçağımız. Abi düş ya. Gidersen vallahi fena olurum. Ya çünkü şimdi bak yukarıya baktığım zaman bak peş peşe 1x'lerde durmuş. Bir pembe bir mor geldi. Yani bunun üzerine bana bayağı bir 1x'te durur gibi geldi. Ama 10x'i geçtin sen, ne yapıyorsun? Abi keşke öncelikle solu bozdum ya. Birazcık sağda bekleseydim ya. Bu şekilde ilerlemeyi düşünüyordum ve gaza geldim hemen. Git abi git. Gidebildiğin yere kadar git. Aferin sana. Haydi bakalım. 50x neredeyse ya. Kaçar mı bu be? Şuradan da alsaydık var ya. Tamam yani. Git yani. Finalini yap git. Birazcık bekleyeceğim. 2x'i geçtikten sonra bakacağız. Gitsin mi biraz daha? Hadi bakayım. Bunda da şimdi denk getiremeyeceğiz bak. Hep böyle oluyor zaten ya. Bahsi bozduğumda gidebildiği yere kadar gidiyor. Biraz bekleyeyim diyorum, hemencik bırakıyor.
Hadi bir 3x'i geç, sonra solu belki bozdurabilirim. Şu 50x'in acısını da çıkarmak istiyorum. Sağ bekleyeceğim abi. Hadi bakalım. Bunu almamız lazım. Hadi bu kaçtı. Bir taneyi kaçırdık. Neyse Allah'tan bir tane bir garanti ettik. Öyle yapalım ya. Sol tarafı alalım. En azından bir tanesi garanti olsun. Bak ama nasıl? Hissetmişim ya. Bak sağ tarafı bekleteyim dedim ama şimdi hemen mavi gelir dedim. Çünkü arkadaşlar bayağı gördünüz bak 6x'ler 3x'e yakın 48 50x neredeyse. Bak bak bunu almayacaktım ya. Belliydi. Belliydi böyle olacağı. Niye aldım bilmiyorum. Şimdi peş peşe mavi gelirse 1x'lerde durursa. Baksana abi sonucunu biliyorsun. Niye üzerine üzerine gidiyorsun? Benim bu hallerim. Ama belli de olmuyor ki ya. Şaka gibi abi. Şöyle bir azıcık da olsa bir havalanaydım bari. 1x de nedir yani ya? Neyse her türlü zaten ana bakiyemizin yukarısındayız. Karımız var, sıkıntımız yok ama yani bak olmuyor böyle. Yine bir seri mi yakalıyorsun mavilerden? Bu turu bekliyorum arkadaşlar. O kadar çok peş peşine 1x yaptık ki artık yeter. Şimdi de yine gidiyormuş. Gerçekten çıldırırım ama. Gerçekten çıldırırım ya. Bak işte, bak işte. 5x'i de geçti. Gel de çıldırma. En azından sol tarafı bozardım. Sağda da biraz takip ederdik onu. Ortalama bir şeyler geldi. Neyse yapacak bir şey yok işte ya. Belli olmuyor ki. Yani hisle de alakalı değil, tamamıyla şans. O kadar peş peşe çünkü 1x'ler geldi ki. Bu da kesin yine böyle bir 1.7 olur, 6 olur gibime gelmişti ama olmadı arkadaşlar. 25x kaçırdık. Neyse devam. Sıkıntımız yok. Yine bir yerde voley vururuz diye düşünüyorum derken resmen garizime işler yapıyor. Çıldıracağım şimdi. Bu da 1x'te gitti, yandı, bitti, kül oldu arkadaşlar. Devam. Şimdi yine birini sağlama alacağım.
Ama yani var ya, tam böyle odaklanıyorum. Düşmez gibi geliyor. Neyse. Yapacağız ya bir yerde. Şöyle bir tutturur giderse peşi sıra gitmeyi düşünüyorum da işte o zaman da dayanamıyorum yani. Heyecandan şimdi elimizdekini almayalım diye hemen bası veriyorum o zaman da. Bak işte. Ya sağı da hemen alacaktım. Yetişemedik ona. Olsun, yine en azından bir tanesini kurtardık. Haydi bakayım 1.50x şöyle ne bileyim 80x falan biz de peşine gidelim. O kadar zaten gidemem de. Niye böyle heyecan yaptım şimdi? Çok erken bastık ya. Abi bazen böyle ne bileyim içim öyle doğuyor ya. Şimdi bak 3 tane mor geldi ya. Bir tane mavi yapıştırır dedim. Neyse çok da gitmedi Allah'tan ki. Ben diyorum ki bundan sonra böyle biraz da riske etmeden mi oynasak? Direkt şunu bozayım, hatta bunu da bozdum gitti. Yani biraz da böyle bir minik minik ilerleyelim. En azından çok fazla riske etmeden, elimizdekinden olmadan. Sonra şöyle bir ortalık toparlanır. Neyse çok yine gitmedi. Yani sonradan da sinir oluyorum bak, böyle alıp başını gidiyor. Baksana ya, biraz bekleyeyim dedim. Abi lütfen birazcık gider misin? Hemen alayım mı yoksa biraz bekleyeyim mi? Hayda, yine bak 1x. Çok fazla renk gelmedi mi bize 1x'ler? Bak işte ya. Tam diyorum ki böyle 2x gibi basayım. Ne zaman böyle bir karar alsam içimden hemencik bırakıyor. Siz oynarken de böyle yapıyorum arkadaşlar. Yani baksana ya, çıldıracağım. Yoksa bana mı garezi? Basayım mı? Basayım mı? Biraz daha gitsin. Abi Allah'ım ya Rabbim. Yani o kadar mavi geliyor ya. Tamam diyorum ya, bu gelmez. Birazcık gider bak. Bayağıdır çünkü 5x'i bile geçemedik. En son bir 25x gelmişti. Ondan sonra hep 2x'ler, 3x'ler. Birer tane geldi onlarda. Baksana ya. Bakiye düşüyor o değil de. Biraz önce 13 binlerde filandık. Ne ara biz buralara düştük bilmiyorum. Şu durumdan kendimizi kurtarmamız lazım.
O yüzden de birazcık bir şeyleri riske etmek gerekiyor. Bekleyeceğim arkadaşlar. Yani bir yerde gidecek. Sürekli böyle 1x'te duramaz herhalde. Valla bakiye gidecek ha. Son 1-2 tur filan. Baksana 2400 TL kaldı. Hadi bakalım. All-in mi yapacağız? Ne yapacağız? Nasıl kurtaracağız bunu? Son 1000 TL şaka gibi. Abi bunu aldık aldık. Ya hep ya hiç arkadaşlar. Ya gelecek ya gidecek. Bunu bozdum. Tam zamanında. Çok iyi, çok iyi. En azından birazcık daha gidebileceğiz. Ufak da olsa böyle bir bakiyeyi toparladık. Yani bir iki nefeslik canımız olsun ya. Ne öyle. Baksana 1000 TL kaldı şaka gibi. Allah dedim gidiyoruz. Çok da riske etmeden bir şeyler yapmaya çalışacağım. Solu durdurdum. Bastım gitti. Oha çok iyi ayarlama. Bak 1-2'dir. Seni çılgın. Seni çılgın. Nasıl da ayarlıyoruz? Güzel ya, tamam bak ben bunu sevdim. Yavaş yavaş toparlayacağız. Bir 10x falan bekliyoruz. Çok da beklemeyecektim ama yani bu kadar da değil. Şu anda basamam. Şu bizi kurtarmaz zaten. Sol tarafı sağlam alırsam, cebe atarsak sağda birazcık peşinden gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar da nasıl yakalayacağız bilmiyorum. Ne zaman buna karar versem 1x'te basıyor gidiyor. Ben şimdi bak bir tur bekleyeyim desem uzayı turlar gelir. Aldım valla. Aldım sol tarafı. Birazcık her an basabilirim bilemiyorum. Beklemek istiyorum ama risk etmek de istemiyorum. Ama gitsin biraz daha ya. Anca toparlarız. Yes tamam bastım gitti. Oh çok iyi. Çok iyi. Zamanlama süper. Biraz daha beklerken elimizdekinden de olabilirdik. Tekrar bakiyemizi 10.000 üzerine attık arkadaşlar.
Sol tarafı sağlama aldığım zaman en azından sağda bekleyebiliyorsun. Nasıl olsa diyorsun bir taneyi kurtardık. İhtimali güzel oluyor. Hani ikisini birden riske atmaktansa birini kurtarıyoruz. Yine öyle yapmaya çalışacağım. Aldım sol tarafı. Bilmiyorum, bu sefer çabuk bırakabilir. Güzel rakam şu anda ama. Basayım mı? Bastım vallahi. Yine dayanamıyorum ya. Gideyim diyorum ama dayanamıyorum. Neyse ama yine de bakiyemiz çok iyi. 22.000 TL yaptık. Yani daha ne olsun. Aslında burada oyunu sonlandırabilirim. 8.000 küsürle başlamıştık. Şu anda 14.000 TL'lik karımız var. Şuna bakar mısın? Gidiyor ya. Biraz daha gidebilirmişiz ama olsun, buna da şükür. Oha, gidiyor. Arkadaşlar bayağı gidiyor bu. 90x'i de geçti. Ben bu ana şu anda tanıklık etmek <laughs> istemiyorum. Burada oyunu sonlandıracağım arkadaşlar. Bu oyunla ilgili yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hala gidiyor.